Selamlar. Şimdi Türkiye adlı beyinsizlerin, beyinsizlerin çokça olduğu ülkede kişilerin fiillerine bakmaksızın kişilere bakılıyor. İsmine bakılıyor, şekline bakılıyor, cismine bakılıyor. İşte siyaset çalıyor ama çalışıyor. Dünya lideri falan filan. Peki bu neye mal oluyor? Bunu dinleyecek olanlar. Göz önünüzde Türkiye'yi canlandırın. Sofranıza, cebinize, evlere gelen tabutlara kadar onlara mal oluyor. Hukuksuzluk, demokrasi yok. Adam kurala uymuyor, uymuyor. Kırmızı ışıktan geçiyor, cart birine çarpıyor. Cenaze. Suç, yüzlerce suç kaydı var. Kadını öldürüyor. Birini öldürüyor. İTÜ'de öğrenciydi. İTÜ'ydü yani yüzde doksan dokuz İstanbul Teknik ya da Yıldız Teknik de olabilir ama bilmiyorum ya, yalan olmasın. Çift anadal yapan pırıl pırıl bir genç, bir sürü suç kaydı var. Hapisten kaçmış bir tane bir tane canavar çocuğu, gencecik çocuğu öldürdü. İşte hukuksuzluk bir cana mal oldu. Buna sebep olan siyasal iktidar ve onun ortağı, Allah belanızı versin. Rabbim belanızı versin, Rabbim belanızı versin. Beddua ediyorsun diyenler. Ederim tabii kardeşim. Bunların işte neye mal olduklarını söylüyorum ben. Gencecik insanlar hayatlarını kaybediyor. Çocuklar, kadınlar, gençler. Beni yaralıyor arkadaş, yaralıyor. Yüreğimi acıtıyor. Ruhumu sıkıyor bu tablo. O sözde vatanseverler laftan ibaret. Reis bizi Afrin'e götür deyip de, reis bizi Afrin'e götür deyip de sonra bedelli askerlik yapanlar. İşte böyle mallarla dolu ülke. Ve bu mallar ülkede her şeye karar veriyor. Hukuka da, demokrasiye de, ekonomiye de, Kürt sorununa da. Ya Kürt sorunu ne sorunu kardeşim? E, gelen cenazeler. Gördünüz mü hiç Teşvikiye'den kalkan bir şehit cenazesi? Ya da şeyi, bir siyasinin oğlunun cenazesi, şehit cenazesi olarak gördünüz mü? Şehitler tepesi boş kalmasın diyen zat. Çocukları çürük raporu. Ya Allah'ım, bu ülke daha ne kadar çürüyecek? Yemin ediyorum yaralıyor beni ya. Ulan bunu dinleyecek muhalifler. Bana küfür edecekler. Senin canını etkiliyor, canını, cebini, sofranı etkiliyor. Öyle laftan vatanseverlik olmuyor.
Allah yani ayet-i kerime ne diyor? Ya Rabbi beyinsizler yüzünden bizi helak eder misin? Etme ya Rabbi. Bu beyinsizler yüzünden. Bu beyinsizlere beyin ver ya Rabbi. Allah'ım beyin ver, Allah'ım beyin ver, Allah'ım beyin ver. Bilmiyorum videonun başlığı ne olacak. Ve bunu burada izleyecek olanlar Instagram'da lütfen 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 YouTube kanalıma abone olun. Rica ediyorum sizden. Taş taşımayacaksınız. Abone ol, takip et. Abone ol, işte onu yapacaksınız. Ve mümkünse YouTube'daki videolarımı izleyin. Yoruldum bunu söylemekte ama rica ediyorum sizden lütfen.